Merkezi iklimlendirme sistemleri teknisyeni, soğutma ve havalandırma sistemlerinin üretilmesini, kurulmasını sağlayan, bakım onarım işlerini yapan teknik elemandır. Bu mesleği yapacak kişiler otomatik kontrol, elektrik ve mekanik gibi konulara ilgi duymalıdır. Merkezi iklimlendirme sistemleriyle uğraşmak, teknik bilginin yanı sıra bedensel güç de ister. Bu nedenle meslek elemanlarının genel sağlık durumlarının iyi olması önemlidir. Dikkatli, tedbirli ve ekip çalışmasına yatkın teknisyenler mesleklerinde başarılı olurlar. iki bin beş iki bin altı eğitim öğretim yılından itibaren meslek liselerinin soğutma ve iklimlendirme alanında soğutma ve iklimlendirme teknisyeni sertifika programında meslek eğitimi verilecektir. Meslek yüksek okullarının soğutma ve iklimlendirme bölümüne sınavsız geçiş yapabilen bölüm mezunları isterlerse ön lisans ve lisans eğitimine devam edebilirler. Merkezi iklimlendirme sistemleri teknisyeni sistemi kurarken cihaz ve ekipmanı seçer, sistemi devreye alır. Bakım yaparken uygun işlem sırasını takip eder. Onarım yapılacağı zaman da arızayı tespit ettikten sonra gerekli işlemleri yapar. İşleri rapor etmek ve takip işlemlerini yürütmek de görevleri arasındadır. Merkezi iklimlendirme sistemleri teknisyenleri atölyelerde ve sistemin kurulacağı yere göre sıcak ya da soğuk ortamlarda çalışır. Montaj, bakım onarım işlemlerini yaparken yüksek ve tehlikeli yerlere çıkmaları gerekebilir. Çalışma sırasında ağır cihazları taşıma, çekme, yerine koyma veya yerinden çıkarma gibi bedensel güç isteyen işler yaparlar. Tüm bunlar ekip çalışmasıyla gerçekleştirilir. Bu nedenle personelin uyum içinde çalışması ve birbirine yardımcı olması önemlidir.
Sonra insanların rahat ve huzurlu çalışmasını sağlayabilmekten dolayı olan mutluluğum ve iş bittikten sonraki insanların yüzündeki gülümsemeyi görebilmek.
Meslek elemanları çeşitli tesislerdeki soğutma ve havalandırma sistemlerinin bakım onarım işlerini yapabilir. Bu alanda bakım onarım hizmeti veren firmalarda iş bulabilirler. Aldıkları ücretlerde iş yerinin büyüklüğü, kişinin deneyim ve yetenekleri etkili olur. Ayrıca isteyenler kendi iş yerini de açabilir. Bu durumda hizmet kalitesi ve iş yoğunluğuna bağlı olarak yüksek gelir elde edebilir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.